Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet arkadaşlar, yeni bir video içeriğiyle karşınızdayız. İnşallah Allah izin verdiği müddetçe Riyazü's Salihin'i Arapçasından okuyup Türkçesine tercüme etmeye çalışacağız. Allah faydalı ilim versin, faydalı ilmi faydalı işlerde kullanabilmeyi de nasip eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Riyazü's Salihin'deki ilk babımız iyi niyet ve ihlasla ilgili gelen bab. Buranın tam tercümesini yapacak olursak, açık ve gizli tüm işlerde, sözlerde ve hallerde iyi niyet ve ihlaslı olmak ile ilgili gelen hadisler babı şeklinde çevirebiliriz. Hemen benim niyetim 5 hadis 5 hadis okumak. O yüzden ilk 5 hadisi bu videoda okumaya çalışacağız. Hemen birinci hadisten başlayalım. Ve an emiril mümini Ebi Hafs'in Ömer bin el-Hattab. Müminlerin emiri Ebi Hafs Ömer bin el-Hattab'dan rivayet olunduğuna göre El-Hattab'dan sonrası bin Nüfeil bin Abdiluz'dan itibaren ta şuraya kadar radıyallahu anhu'ya kadar Ömer bin el-Hattab'ın nesebi arkadaşlar. İmam Nevevi bize Ömer bin el-Hattab'ın nesebini burada veriyor uzunca. Soy ağacı da bir bakıma diyebiliriz. Müminlerin emiri Ömer bin el-Hattab'dan rivayet olunduğuna göre Allah ondan razı olsun. O şöyle dedi. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim dedi. Peygamberimiz şöyle buyurdu. İnnemel a'malu binniyat. Muhakkak ki ameller niyetlere göredir. Yani ameller niyetlerle beraberdir. Niyetlere göredir diyebiliriz. Ve innema likulli imri'in veya katarak okursak ve innema likulli imri'in ma neva. Ve her kimse için niyet ettiği şey vardır.
Femen kânet hicratuhu ilallahi ve rasulih, her kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise fehicratuhu ilallahi ve Resulü. Onun gerçekten hicreti Allah'a ve Resulünedir. Ve men kânet hicratuhu li dünya yusibuha, ve her kimin de hicreti onu elde edeceği bir dünyalığa ise, yani dünyada elde edeceği bir şeye ise, ev veya imraetin yenkehuha, veya kendisiyle evleneceği bir kadına ise, fehicratuhu ila ma hacera ileyhi. Onun hicreti neye hicret etmek istemişse onadır. Onun hicreti neye hicret etmişse onadır. Yani burada ne demek istiyor? Yani ne için hicret etmişse onun hicreti odur. Kadın için mi gitti? Yoksa dünyalığı elde etme için mi gitti? Hangisini yaptıysa niyetine göre o da hicreti onundur diyor. Müttefakun ala sıhhatihi. Bu hadisin sıhhatinde ittifak olunmuştur. Yani sıhhati konusunda alimler ittifak etmiştir diyor. Ravahu imamel muhaddisin. Muhaddislerin iki imamı bu hadisi rivayet etti. Kimmiş bu iki imam? Ebu Abdillah Muhammed İbni İsmail, yani Buhari diye bildiğimiz Muhammed bin İsmail ve Ebu Hüseyin Müslim bin Haccac, yani bizim de Ebu Müslim diye bildiğimiz Sahihayn yazarlar. İşte bu iki imam fi sahihihima, onların o iki sahihinde, yani iki tane sahih kitabında, Buhari'nin sahihi, Müslim'in sahihi, yani kendi sahih kitaplarında öyle sahih kitapları ki ellezeyni huma asahhul kütübil musannefetti, Musannefeti. Yani tasnif olunmuş kitapların en sahihleri olan sahih kitaplarında bu hadisi, bu hadise gidiyor. Bu hadisi iki imam, mühaddislerin iki imamı rivayet etti. Şeklinde burada da açıklama yapıyor. İmam Nevevi bize bu hadisin nerede geçtiğine dair bilgi veriyor. İkinci hadisimize baktığımız zaman ve an ümmil müminin, müminlerin annesi Ümmü Abdillah Ayşe'te radıyallahu anha. Ümmü Abdillah Ayşe, Allah kendisinden razı olsun. Ayşe validemiz, müminlerin annesi olan Ayşe validemizden rivayet olunduğuna göre o şöyle dedi. Galet, şöyle dedi. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylemiş. Yagzu ceyşun el Ka'bete. Bir ordu Kabe'ye yagzu savaş açar. Bir ordu Kabe'ye savaş açar. Fe izâ kânû bibeydâe minel erdi. Fe izâ kânû, yani vardıklarında diyebiliriz. Olduklarında, yani orada bulunduklarında, vardıklarında nereye? Bibeydâe, çorak arazi, çorak arazi demek. Yani çorak araziye vardıklarında minel erdi, yani yeryüzünde bir çorak araziye vardıklarında yuhsefu bi evvelihim ve ahirihim. Yuhsefu helak edilir, yere batırılır. Bi evvelihim ve ahirihim. Yani başıyla sonuyla o ordu helak edilir. Peygamberimiz böyle söylüyor. Sonra galet, bunun üzerine Ayşe diyor ki radıyallahu anha, kultu, dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, keyfe yuhsefu bi evvelihim ve ahirihim ve fihim esvakuhum ve men leyse minhum.
Ey Allah'ın Resulü, onların arasında ticaret için yola çıkanlar ve kötü niyetli olmayanlar varken, yani ve men leyse minhum, onlardan olmayan, yani Kabe'yi yıkmak için gelmiş olmayan bir grup ticaret için orada bulunan insanlar varken nasıl başıyla sonuyla bu ordu helak edilir diye soruyor meraktan. Yani bunların niyeti diyor Kabe'yi yıkmak değil. Nasıl helak edilir bu insanlar? Bunların suçu ne gibi kafasında bir soru işareti oluyor galiba. Ve Peygamberimiz de böyle söylüyor. Kale, Peygamberimiz de diyor ki yuhsefu bi evvelihim ve ahirihim. O ordu başıyla sonuyla helak edilir. Sümme yub'asûne ala niyatihim. Sonra ise onlar niyetlerine göre diriltilir. Yani o kıyamet gününde insanların diriltileceği gün niyetlerine göre diriltilir. Yani onlar öldü diye onlar da o Kabe'ye savaş açanlar gibi değildir demek istiyor. Niyetleri neyse ona göre hesaba çekilir. Bu şekilde yani bunu anlatmaya çalışıyor. Müttefekun aleyh. Müttefekun aleyh demek Nevevi'nin ifadesiyle bu hadisi hem Buhari hem de Müslim aynı sahabi ile birlikte, yani hadisi aynı sahabiyle beraber nakletmişler kitaplarında. Hâzâ lafzul Buhariyi. Yani bu lafız ise, yani burada okumuş olduğumuz lafız ise Buhari'de geçen lafızmış. Bunu bize söylüyor İmam Nevevi. Üçüncü hadis ve an Aişe'te radıyallahu anha. Yine Ayşe radıyallahu anha'dan rivayet olunduğuna göre o şöyle dedi. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. La hicrete ba'del fethi. Fetihten sonra hicret yoktur. Yani Mekke'nin fethinden sonra hicret yoktur diyor. Velakin cihadun ve niyetün. Ancak cihat ve niyet vardır buyuruyor Peygamberimiz. Ve izestünfirtüm, eğer savaşa çağrıldığınız zaman, yani çağrılırsanız, fenfiru, ona katılın, ona iştirak edin. Müttefakun aleyh. Yani Buhari'de, Müslim'de bu hadisi kitaplarında yer vermişler. Aynı sahabiyle.
Ve ma'nahu, bu hadisin manası şu. La hicrete min Mekke'te, yani Mekke'den artık hicret yoktur demek istiyor. Mekke'nin fethinden sonra Mekke'den hicret edilmeyecek diyor. Leenneha, çünkü o Mekke şehri saret oldu dara İslami, İslam yurdu oldu. Yani İslam yurdu olmasından sebep artık Mekke'de hicret olmayacağını bize söylüyor bu hadis manasında vermiş bulundu. Dördüncü hadise baktığımız zaman ve an Ebi Abdillah Cabir bin Abdillah el-Ensari radıyallahu anhuma. Niye anhuma dedi? Çünkü Cabir de Abdillah da sahabi olduğu için anhuma, o ikisinden razı olsun dedik burada. Ebi Abdillah'tan rivayet olunduğuna göre, Abdillah'tan rivayet olunduğuna göre o şöyle söyledi. Künnâ ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi gazatin. Biz Nebi ile beraber bir gazvedeydik. Fekale, o şöyle buyurdu. İnne bil medineti le ricalen ma sirtum mesira. Yani Medine'de öyle kimseler var ki, Medine'de öyle kimseler var ki ma sirtum mesira, yürüdüğünüz her yerde ve la qada'tum vadiyen, ve kat ettiğiniz her vadide, illa kânu ma'akum, onlar da sizinle beraberdir. Yani yürüdüğünüz her yolda ve kat ettiğiniz her vadide onlar da sizinle beraberdir. Halbuki onlar Medine'de kalmışlar. Ama Peygamberimiz diyor ki yürüdüğünüz her yerde onlar da sizinle beraber. Kat ettiğiniz her vadide onlar da sizinle beraber. İlla kânû ma'akum. Onlar da sizinle beraber. Habesehumul merad. Lakin diyor onları hapseden, yani onları sizin fiilen yanınızda bulunmanıza engel olan şey hastalıklarıdır.
Bunu söylüyor. Yani hastalıkları sebebiyle sizin yanınızda değil. Ama halbuki geçtiğiniz her yerde sizinle beraberdir onlar diyor. Ve fi rivayeti, başka bir rivayette ise şöyle söyleniyor. İlla şerakukum fil ecri. Yani sevap konusunda, sevap hususunda sizinle ortaktırlar. Yani siz aldığınız sevaplardan onlar da alıyor diyor. Her ne kadar sizin yanınızda olmasalar da onlar da sevabını alıyorlar diyor başka bir rivayette. Ravahul Müslim. Bu hadisi, yani bu okumuş olduğumuz şu hadisi Müslim rivayet ediyor. Ve ravahul Buhariyu an Enes radıyallahu anh. Buhari de Enes'ten, Allah kendisinden razı olsun, Enes'ten rivayet ettiği hadise göre Enes radıyallahu anh şöyle söylüyor. Kale raca'na min gazveti Tebuk ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Nebi ile beraber Tebuk gazvesinden dönüyorduk. Fekale, o şöyle söyledi. İnne ekvamen halfena bil medineti. Arkamızdaki kavimler, neredeki kavimler? Medine'deki arkamızdaki kavimler ma selekna şi'ben, ma selekna şi'ben. Geçtiğimiz dağ yolunda ve la vadiyen ve vadide illa ve hum ma'ana, onlar bizimle beraberdir. Yani diyor ki geçtiğimiz dağ yolunda ve vadide onlar da bizimle beraberdir. Yukarıdaki hadisin benzerini Buhari Enes bin Malik'ten naklediyor. Onlar da bizimle beraberdir. Habesehumul uzru. Onları özürleri alıkoydu. Yani yukarıdaki hastalıkları, özürleri onları alıkoydu diyor. Dördüncü hadisimiz de bu şekildeydi. Beşinci hadise baktığımız zaman ise ve an Ebi Yezid Ma'in ibni Yezid bin El-Ahnes Radıyallahu anhum. Ve huve ve ebuhu ve cedduhu sahabiyyun. Kendisi, babası ve dedesi sahabi olan Ebi Yezid'den rivayet olunduğuna göre o şöyle söyledi. Kâne Ebi Yezid ehrace denanira yetesaddaku biha. Babam Yezid tasaddukta bulunmak için, yani fakirlere vermek için cebinden işte dinarlar çıkardı. Fevada'aha ve onları koydu. Nereye? İnde raculin fil mescidi. Mescitte bir adamın yanına onları koydu. O çıkardığı dinarları mescitte bir adamın yanına koydu. Feci'tu, ben de gittim. Feeheztuha, o dinarları aldım. Feeteytuhu biha, ve o dinarları aldım ve babama onları verdim. Yani geri verdim onları. O dinarları yerden aldım. Babama onları geri verdim. Fekale, bunun üzerine babam dedi ki, vallahi Allah'a yemin olsun ki ma iyyake erattu, ben seni kastetmedim. Yani ben sana onları vermedim. Fekhasamtuhu ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de bu durumu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme götürdüm. Yani durumu ona anlattım. Böyle böyle oldu falan söyledim. Fekale, o da dedi ki, leke ma neveyte ya Yezid. Ey Yezid, senin için niyet ettiğin şey vardır. Yani Ma'nın babası olan Yezid'e Peygamberimiz diyor ki, senin niyet ettiğin şey vardır sana. Ne niyet etmişti? Dinarları tasadduk etmek. Yani fakirlere vermek niyeti vardı. Bu niyet ettiğin şey senin için vardır diyor. Bunun sevabını almışsındır demek istiyor. Veleke ma ehezte ya Ma'an. Ey Ma'an, senin için de aldığın vardır. O dinarları almıştı ya. O dinarlar da senin içindir diyor.
Yani Yezid için niyet ettiğin tasadduk niyetin senin için var, sevabını aldın. Ma'en de kendisine verildiğini zannettiği dinarları aldığı için o dinarlar da kendisinin oldu. Peygamberimiz bunu ifade ediyor bu hadisinde. Ravahul Buhari. Bu hadisi Buhari rivayet etti. Evet, ilk 5 hadisi bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah devamını getirmeyi Rabbim nasip eder. Allah cümlemizden razı olsun. Selametle.